Sokağa çıkma yasağı Sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı annemle babamın daha önce televizyonlarında gördüğü için polislerimizin bu konuda yardımcı olduğunu biliyoruz. Sürpriz bir doğum günü yapmak için yüz elli beş ekiplerimizi aradık. Onlar da sağ olsunlar bizlerden yardımlarını esirgemediler. Ekip arkadaşlarımız gördüğünüz gibi geldiler, böyle pastalarımızı takdim ettiler. Hepsine kendilerine yaptığı yardımlarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Unutulmaz bir doğum günü oldu çocuklarımız için. Bütün emniyetimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok seviyorlar.
Bak Yunus abilerine
İyi ki doğdunuz.
Sağ olun. Arkadakiler kızlar ikisi.
İyi ki doğdunuz kızlar.
Teşekkür ederim.
Sosyal mesafeyi koruyarak buraya kadar yorduk.
Tabii ki.
Orada resim çekilin. Hadi resim çekilin. Polis abileri resim çekilin.
Sosyal mesafeyi koruyarak
Çok çok teşekkür ediyoruz polislerimize. Sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmadılar. Özellikle Beykoz'daki arkadaşlar sağ olsunlar, görev yapanlar bizleri yalnız bırakmadı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar. Unutulmaz bir doğum günü oldu bizim için.
Bu tarafa bak.